Değerli dostlar, bugün de Çarşamba Pazarı'ndayız. Esnafımızın, halkımızın olduğu her yerdeyiz. Onlarla ziyaret ediyoruz. Bir gün sizin mahallenizdeki pazarda da olabiliriz. Canım benim, nasılsın ablam?
İyiyim, sen
İyi misin? Kolay gelsin. Baba ne haber? Nasılsın? Her şey yolunda mı? Ne yapıyorsun? Nasılsınız? Nasılsın abiciğim? Canım benim, sağ ol, iyiyim ben de. <laughs> Değil, belediye reisi ben.
Hakan Tütüncü diyelim daha çok.
Başkanım benim bir arzu halim var size.
Buyur, emret.
Benim annem yaşlı, ayakları ağrıyor. Ta Esentepe'den buraya pazara gelemiyor. Çok zor geliyor.
Şimdi servis koyacağız buraya. Canım benim, nasılsın?
Allah razı olsun.
İyi misin?
Allah sana razı olsun.
Allah iyilikler, güzellikler versin.
İki sefer düğünüme bile geldin ki sağ ol.
Doğrudur, sağ olasın. Allah razı olsun, sağ ol. Almışsın fıstıkları. <laughs> İyi, hadi bakalım. Oo, coşum. Coşum nasılsın? Coşturuyor mu ortalığı? Bazlıyorsunuz. Bazlamalar yapıyorsunuz.
Bazlamalar, gözlemeler yapıyoruz.
Ne kadar güzel, sağ olun. Bizim benim annemin telefonu ezberimde yok da sen biraz da ver.
Soğuk sudan.
Tamam. Tamam, şimdi verecek arkadaşlar, tamam.
Kapıya kadar geldik.
Tamam. Bir gelin baktıralım bir. Neden olduğunu anlatalım size.
Tamam.
Beyler nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
İyi misiniz?
Neredesin? 2.30'da?
Belediyedeyim, belediyede. Efendim abi.
Gelmek olmaz, bir de alışveriş yapın.
Ya alışveriş yapıyoruz abi biz. <laughs> Her pazardan yapıyoruz alışveriş. Kaç senedir tapu bekliyordun?
45.
Ya 45 sene sonra bak evladın geldi sana tapunu verdi. Daha ne olsun?
Sağ ol, sağ ol.
Ya, ya.
Allah razı olsun. Sağ ol teyze.
Canımsın sen benim. Bir emrin olursa beklerim. Allah'a emanet ol. Önce yoldaydık, şimdi burayı aldık.
Evet. Evet.
Burayı yaptık, buranın arazisini bizim yaptık. Ondan sonra da şimdi üstünde ilerleyen aşamada onları da kapatacağız. Hadi hayırlı alışverişler. Hanıma itaat iyi bir şeydir abi.
Cüzdanını vermiş.
Erkekliğin onda dokuzu kılıbıklıktan
Meyve burada diyor.
Öyle.
geçermiş.
Her şeyi teslim ediyor. Yalnız kendisi
Kılıbıklık değil de kılıbık
Geçim ehli.
yufka yapacak.
kılıbık denmez ona. Gül ibik denir.
Ha, peki.
Eskiden tapu da yoktu. Tapu geldi.
Sağ olun. Onda yardımcısınız.
Şimdi de kanalizasyon gelecek. 10 numara 5 yıldız. Allah var ya en güzel yerinden de veriyor.
İyi de hocam şikayetçi yalnız ha.
Neye?
Belediye diyor cenazeyi kaldırıyor, okuyor, üflüyor, yıkıyor. Hoca eş çıkmıyor diye kızıyor kendi kendine bu ya.
Ya onu dur ya şimdi. O mevzu şöyle.
Öyle mi hocam? Doğru mu?
Hocam şimdi cenazeye gidip para alıyorduk. Yıkıyorduk, alıyorduk. Mevlidini okuyorduk. Şimdi maşallah siz hepsini üstlendiniz. Hocalar geriye çekildi. Minareden ezan okuyacak. Onu da merkezden okuyor. İmamın görevi kalmadı ki. Sadece beş vakit sen de kılıyorsun, ben de kılıyorum. Birimiz geçse ne fark etmiyor.
İyi işte bak.
Hocalığın bir kıymeti kalmadı. Ben de diyorum ki nasıl olacak bu iş?
Kıymeti kalmaz mı? Normal vatandaş olsa 5 vakit namazı icabında tembellik eder kaçırır. İmam olduğu için gidiyor camiye kılıyor.
Mecburiyetten gidiyor diyorsun. Sen de haklısın.